Gülten teyzeciğim sizce huzurlu, mutlu bir aile, yuva nasıl olur? Baba akşam eve gelecek, hı hı. bize hatirimizi alacak, çocuğumuza çocuğumuzu. Yani... İstanbul'daydım ben geliyorum dedi. Hı hı. Gel o zaman dedim. Otobüse bindim de baktım sabahına çıktı o da geldi. Ondan sonra iki sene arabada beraber gezdik. Birbirimizi orada iyi anladık. En zor gününüz ne zamandı? Almanya'da vardım, petrolden telefon kartını aldım, telefonu açtım buna. Dedi ki sabah bayram dedi sen neredesin dedi. Sabah oldu bayram ağlıyor mecbur bayramda bayram sabahı ağlıyor başka bir şey yapacak başka bir şey yok bunu bir çeken bilir başka nereden bilmesin aileyi ayakta tutabilmek e, temelde ne var bunun temelinde ne var şimdi sabır evet başta sabır gelir bir ana baba çocuğuna nasıl eğitim verirse hı hı. O çocuk o şekilde gelişir. Bir Ana baba çocuğundan veya evladından ne bekliyorsa o şekilde meyve yetiştirmesi lazım. Hayat hepsi ne ore? dedim? Vallahi yok. Tabii evet. geçe başka tabii. Evet. Aile insanın en kıymetli yuvasıdır, sığınağıdır. Mutlu aileler mutlu çocuklar demektir. Mutlu aile ve çocuklar da geleceğin güçlü ve sağlıklı toplumlarını yaratır. Daha çok güzel, huzurlu bir ailenin çocuğusun. Ee, bu anlamda neler hissediyorsun? Ee, yani huzurlu bir ailede olmak bence en büyük şans değil şey Ve bu ailemize kattığı değerlerle geleceğimizi, ne güzelliğinden ve, ve şöyle ben ekleyeyim, mutlu aileler, mutlu çocuklar demektir. Evet. Biraz daha ileriye gidersek, aileler, mutlu çocuklar mutlu toplumlar, sağlıklı toplumlar demek ki. değil mi daha? Tamam. Geç sence? Bence hocam aile bizim eden